Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı olsun. Yine Songül şefiniz geldi. Karşınızdayız. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Umarım Allah'tan hepiniz iyisinizdir. Hastalarımıza Rabbim şifa versin. Dertlilerimize derman versin. Rabbim muhannete muhtaç etmesin arkadaşlar. Bugün ben köfteli patates yemeği yapacağım fırında. Tarifimize geçelim. Tarifimde 800 gram kıyma, bir su bardağı galeta unu kendim yaptım. 2 adet yumurta, 2 sarımsak, soğan, yarım demet maydanoz, yarım baş sarımsak, 3 baharat kaşığı da tuz, 1 baharat kaşığı karabiber, 1 baharat kaşığı da, 2 baharat kaşığı da kekik, 2 baharat kaşığı da pul biber. Baharatlarım da bunlar arkadaşlar. Şöyle 3 kilo da patates. Malzemelerim böyle. Şimdi önce köftemi yoğurayım. Yoğurduktan sonra soğanları rendeli buna katmayacağım. Soğan katmayacağım köfteye. Soğanları üzerine yarım ay şeklinde doğrayacağım. Domatesine sarımsak, soğan üzerine. Maydanozdan da çok az köfteye katacağım. Yarısını, yarısını da üzerine. Onun için şimdi yoğurmaya başlayayım. Maydanozun yarısını doğrayacağım içine. Çok minik minik yapmam lazım. Elimde de ben doğrayabiliyorum. Yani tahta şart değil. Küçük olması gerekiyor ki içinde yoğrulanırken fazla belli olmasın. Şimdi ben bunu güzelce yoğuracağım. Tuzu, baharatı yerinde. Fırında böyle patatesli köfte çok güzel oluyor. Onun için sizler de denerseniz aynı tadı, aynı lezzeti alabilirsiniz arkadaşlar.
Ben bunu en az bir 10-15 dakika yoğurmam lazım ki böyle tel tel olsun. Köftem tamam. Bakın böyle arasını açtığınız zaman köftenin şöyle tel tel olması lazım ki o pişerken dağılmasın. Şöyle görüyorsunuz, iplik gibi oldu. Köfte tamam. Biraz dinlensin burada. Ben patatesleri küp küp doğrayacağım. Patatesleri de arkadaşlar şöyle ortadan kestikten sonra küp küp. Büyükleri 3'e de kesebilirsiniz. Ufaklar 2'ye de 4'e de. Yani onu küp küp ayarlamanız lazım. Şöyle ortadan kestikten sonra 3'e ayırdıktan sonra küp küp. Aynı kuşbaşı et gibi doğramamız lazım ki hepsi eşit şekilde. Bunların hepsini doğrayayım. Doğradıktan sonra tekrar yıkayacağım. Ben bunların hepsini doğrayayım. Şimdi köfteyi şöyle elimi suya batırarak yuvarlak değil de aynı fıstık şeklinde şöyle uzun uzun bakın. Şurada borcamın tabanını yağladım. Yuvarladığımı onun içerisine alacağım. Şöyle fıstık büyüklüğünde, kabuklu fıstıklar, fıstık büyüklüğünde uzun uzun. Bunların hepsini aynı şekilde yapayım. Yaptıktan sonra tepsiye kat kat döşeyeceğim.
Köftemi harcı çok güzel olmuş. Tel tel, mutlaka böyle tel tel yapın arkadaşlar. Tel tel yapmazsanız pişerken dağılma olur. Benim tariflerimi azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Benim burası 15 kişilik. Siz evinizde onlar kişi kaçar nüfusunuz ne kadarsa onu siz ayarlayabilirsiniz ama aynı tarifte yapın. Sadece malzemeyi azaltın. Veya çokluksanız çoğaltın. Ben burada çalıştığım yerdeki çalışan arkadaşlara yemek yapıyorum. Buradaki personele. Onun için hani benim iş yeri olduğu için ben fazla yapıyorum. Yani ev değil benim burası, iş. Ben çalışıyorum. Onun için sizler ona göre ayarlayın evinizde. Çalışan arkadaşlar çalıştığı yerde personel sayısı çoksa bu malzemeyi çoğaltabilir. Yani 500 kişilik de yapabilirsiniz. 100 kişilik de 10 kişilik de fark etmez. 2 kişilik de yapabilirsiniz. Sade malzeme aynı olsun. Malzemeleri, tarifler aynı olsun. Malzemeyi azaltabilirsiniz. Şimdi soğanları yarım ay şeklinde çok ince ince. Ne kadar ince yaparsak o kadar güzel olur arkadaşlar. Bakın. Sarımsaklar da aynı ince ince. Sarımsaklar da ince ince dilim şeklinde. Sarımsaklar da tamam. Şimdi tepsinin içerisine patatesi aldım. Patatesin içerisine bir çay bardağı kadar şöyle Bir çay bardağı da tam değil. Bir parmak aşağıya sıvı yağ. Burası çok önemli. Şöyle bir baharat kaşığı da pul biber. Bir baharat kaşığı kekik. Bir baharat kaşığı da kırmızı toz biber. Onu da aldım içerisine arkadaşlar. Bir baharat kaşığı da, iki baharat kaşığı da tuz. Bunu güzelce harmanlayacağım. En önemli püf noktası burasıdır. Patates altında böyle harmanlanırsa patates yatağında fıstık köfte tarifi o zaman çok harika. Bakın bunu yaptıktan sonra üzerine yarım ay şeklinde doğradığım soğanları şöyle üzerine aldım. Her tarafına eşit bir şekilde dağıtarak soğanları. Sarımsaklar da aynı şekilde aralarına septirerek şimdi domatesleri köfteleri üzerine dizerek köfteler de aynı şekilde şöyle her tarafına gelecek şekilde. Bakın köfteleri de dizdim. Şimdi domatesleri doğrayacağım. Domateslerin de kabuğunu soymadan, domatesler çok sert. Bunları da aynı küp küp.
Şimdi aynı şekilde domatesi de üzerine sardım. Bu tarifimi deneyin arkadaşlar. Çok mükemmel oluyor. Tadı falan, yani yiyeceksiniz ki o zaman bana hak verirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bunun üzerine 2 su bardağı su, bir kaşık salçayla sonlandırıyorum. 3 su bardağı su koydum. 2 demiştim ama az gelir diye 3 su bardağı su. Bir dolu kaşık da salça. Tuz koymayacağım. Çünkü köftede, patateste tuz var. Ben bunu çırpıcıyla özleştirip üzerine. Çırpıcıyla çırptığımız zaman salça çabuk açılıyor. Hani topak topak kalmıyor arkadaşlar. Şöyle üzerine. 250 dereceyi ısıttım fırını. Şimdi ben bunu fırına gönderiyorum. Fırında bir saate kadar, bir saate olur bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, köfteler, patatesler hepsi pişmiş. Üstünde buharı tütüyor. Görüyorsunuz. Kanalımda kalın. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli olun. Kanalımda kalın. Abone olmazsanız, abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Çünkü yemeğe geldiler. Şimdi tabağa alıp tabakta gösteremiyorum. İstersen bir göstereyim. Servisini de yapayım arkadaşlar, bakın. Nefis bir görüntü, nefis bir koku, nefis bir tat. Kanalımda kalın, sonuna kadar izleyin. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Allah şimdiyken hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Ay Makbule nasıl korktu, koşa koşa geldi.
Sen bir gün dökeceksin ama korkuyorum ben ondan.